Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'deyiz. Hellcase'te ne yapacağız? İlk videomuzu çekeceğiz inşallah bugün. Gördüğünüz gibi beş yüz dolar gibi bir bakiyem var. Eğer siz de yüzde on bir bakiye bonusu kazanmak istiyorsanız ve Hellcase'te bir şeyler çıkarıp benim gibi takılmak istiyorsanız yorumlara ve açıklamalara bıraktığım linkten giriş yapıp dixxy on kodunu D X on kodunu uygularsanız yüzde on bir bonus alacaksınız. Gördüğünüz gibi herhangi bir ödeme yöntemi ve herhangi bir miktarda yatırdığınız sürece yüzde on komisyonunuzu, bonusunuzu alacaksınız arkadaşlar. Hemen fazla lafı uzatmadan şöyle başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Let's go. Bir de yetmiş cent alacağınızı unutmayın arkadaşlar. yetmiş cent de ekstra bir veriliyor benim linkimden giderseniz. Let's go. Kötü çıktı bize. Sıkıntı yok. A K güzel gibi duruyor. Bakalım. A K ne kadarmış? A K fena değilmiş dediğim gibi. Let's go. <clears throat> Hadi oğlum. Kötü geldi. Hem de bayağı bir kötü geldi. Neyse. Çıkalım. Buradan burası bizim için gayet yeter artık. Çünkü dediğim gibi ben de tam bilmediğim için sizlerle birlikte beraber öğreneceğiz. Oo, çok fazla kasa çeşidi var ve alternatif çok fazla. on dokuz dolardan yapıştırayım. İki tane. Let's go. <clears throat> Bıçaklara bak. Süper duruyorlar. Aa, bıçak kaçtı. Kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Let's go. Sorun yok. Bir tane daha açacağım bu arada. <clears throat> Burası biraz zor gibi. Aa, bıçak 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 kaçtı. Yine kaçtı. Yine kaçtı bıçak. Neyse. Şimdi çok azdan kaçtı ya. Fena değil. Bir tane hissettim hocam. Bir tane hissettim. Let's go. Let's go. Hadi hadi hadi. Kaçtı. Enti gitti. Sorun yok. dokuz dolar bu arada. Ana sayfaya dönelim ve ucuz bir şeyler varsa ucuz bir şeyler açalım çünkü bakiyemizi bir erittik birazcık. <clears throat> beş dolarlıktan şöyle, aa, kasa şu anda mevcut değil. Bu kasaların mevcut ama let's go. Neler varmış? on tane gördüğünüz gibi aynı anda kasa açabiliyoruz ve bu bana hala çok garip geliyor. Çok iyi değil mi on tane kasayı aynı anda açmak? Para eden bir şeyler var mı? Nice. Nice, çok iyi bu arada. otuz beşe yüz. Çok iyiydi bu. Let's go.
Hadi oğlum. Aa, dur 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 dur. Hayır ya. Şey kaçtı. Şu ne kadarmış bilmiyorum ama bu kaçtı. Bu M dört A bir kaçtı. Ve fiyatı altı yüz dolarmış. Kaçması kötü oldu. Kasa savaşına geçelim. Biraz da kasa savaşımızı yapalım. Savaş oluşturalım. Kasa ekleyelim. Oo, çok fazla çeşit var dediğim gibi ya. Şundan bir tane ekleyeceğim ben arkadaşlar. İki tane iyidir. Şimdi biraz da ucuz bir kasalar ekleyeceğim. Çünkü şundan ekleyelim bir. üç, dört. Şundan iki yüz. iki yüz otuz dokuzmuş bizimki, süper. Ve en sonda ucuz bir dört dolarlık. Aa, dört dolarlık kurtarmıyor bizi. üç dolarlık iyidir. Kasaları ekleyelim. Şuradan botlarla. Herkes aç. Let's go. <clears throat> Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Let's go. Oo, ikimize de çöp attı. Hatta on iki daha iyi bir. Let's go. Hadi oğlum bir bıçak. Yine çok kötü attı ya. O önde şu anda arkadaşlar. Hadi oğlum. O aldı. O aldı aynen. Neyse, let's go. Bizimki daha iyi gibi duruyor. Nice. Ya beraber gibi bir şey o aldı hatta. Let's go. iki dolar diye hatırlıyorum. seksen beş, bir yirmi dört. Yakınız şu anda. Ee, ben aldım herhalde. Yok, o aldı. yirmi üç dolarlık bir desenmiş. Neyse, sorun yok. <clears throat> Nice. Biz çok iyi aldık. Çok iyi. on üç dolar bir fark oldu. Süper. yirmi üç yazmasın yeter. Tamam. Biz şu anda öndeyiz. Oo, süper oldu ya. Rahatladım ya. Yetişiyor mu? on iki dolar falan var. Fark var aramızda. Oo, yetişiyor hem de bayağı bir. <clears throat> Let's go. Ona güzel bir şey çıktı gibi duruyor ve farkı eşitlemeye çok yakın, on dolar var aramızda. A W P çok fazla pahalı çıkma. Nice. Nice. Biraz daha fark açtık. Bıçak kaçtı bu arada. Bıçak kaçtı. Bıçak çıkarsa sıkıntılı olur. O almış az öncekini. M dört A bir güzel duruyor. Let's go. Şu anda biz öndeyiz. Ama çok az bir fark dediğim gibi. Her an her şey olabilir. Biz aldık. Süper. otuz sekiz dolarlık. Nice oğlum. Çok iyi oldu. Bayağı bir fark da açtı.
Burada gördüğünüz gibi şu anda totalde dört yüz elli dolar falan kazanan dört yüz elli dolar alacak kasa savaşından. Aynı verdi. Let's go. <clears throat> Zaten ben bile şu anda kendi şeyimle kazandım. Şöyle bir emoji atalım burada da. <laughs> Emoji iyidir. O mu aldı? O, o iki yüz otuz iki, o da çok yakın almış. En sondaki, aa, en sondaki otuz üç dolarlık bir item çıkmış. Okey. Süper oldu bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugünlük de kasa savaşını kazandık. Neler çıkarttığımıza her, e, gelin birlikte bakalım istiyorsanız. Şuradan, e, günlük ücretsiz değil eşya wiki'ye girelim ve burası <laughs> değil, pardon. Eşya wiki. Envanterimiz ne tarafta? Envanter, envanter, envanter. Hmm. Dixxy'ye bastığımız zaman zaten göreceksiniz neler olduğunu. Buradakilerin tümünü satalım ve satalım. Let's go. Gördüğünüz gibi yedi yüz yirmi bir dolar bakiyemiz vardı. Başlangıçta beş yüz dolardı ve takılarak iki yüz yirmi dolar daha ekleme yaptık. Eğer siz de benim gibi takılmak istiyor ve kasaları açmak istiyorsanız arkadaşlar yorumlara ve açıklamalara sabitlediğim linkten giriş yapmayı ve dixxy, dixxy on koduyla uygula dediğinizde yüzde on bir kodu alacaksınız. Başarılı gördüğünüz gibi. Herhangi bir ödeme yöntemi, Visa, kredi kartınız, kripto hesabınız, C S skinlerinizde miktar fark etmiyor. Gördüğünüz gibi yüzde on, yüzde on verilecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.